Hayat şimdi başlıyor gibi konuştum bedava. Ararım ben de herkesi, özgürüm sonunda. Sadece birkaç dakika değil, rahat arıyorum. Ev gibisi yok diyorum, seni seviyorum. Annemi ya da kardeşimi,
Belki de kankimi.
Telefon evde bedavayken ararım herkesi.
Tam bir yıl oldu bugün belki.
Bak özgürüz şimdi. Böyle bir rahatlık varken ev gibisi yok ki.
Türkiye bizimle mutluluğu paylaşıyor, bedava konuşuyor. Şimdi bunu kutluyoruz ve kampanyamızı uzatıyoruz. Siz de bize katılın. Türkiye'nin her yeriyle Türk Telekom'la bedava konuşmaya devam edin.